Siz madem Allah'a güveniyorsunuz, Allah'ınız çok güçlü, öyleyse hadi diyor müdahale etsin diyor. Benim de ona ya bu bir imtihan diye cevap vereceğimi bekliyor. Diyor sen cevap vermeden ben senin cevabını çürüteyim diyor. İmtihan diyeceksin değil mi diyor. Bu çocukların ne imtihanı var diyor. Dün gece de saat aşağı yukarı üçe kadar bir ateist gençle konuştuk. Bana dedi ki ya abi dedi bak mantık olarak dedi bunların cevabı olamaz dedi. İlla bana cevap vermek zorunda değilsin dedi. Bunun cevabı olmaz dedi zaten böyle bir sorunun cevabı olmaz. Ondan sonra sorularını sorup cevaplarını alınca şaşırdı. Allah Allah dedi ya. Ben dedi hiç böyle bakmamıştım dedi. Hani Üstad Hazretleri anlatırken diyor ki onlar diyor bir gururu ilmiyle inkara saparlar diyor. Onları inkara götüren sorularının cevabını bulamamak değil. Bütün sorulara kendi akıllarıyla cevap bulacaklarını zannetmek. Diyor ki ben anlayamıyorsam, ben çözemiyorsam, ben cevabını bulamıyorsam öyleyse bunun cevabı yoktur. Çünkü bunun cevabı olsa en başta ben bulurum ya benden daha zeki kim var? Şunu diyemiyor ya ben bunu çözememiş olabilirim. Ben bunun içinden çıkamamış olabilirim. Ben bunun bir cevabını bulamamış olabilirim ama mutlaka bunun bir cevabı vardır. Benden daha iyi düşünen, başka açılardan bakan birileri bunun cevabını biliyordur deyip de cevabını bulamadığı noktada teslim olmuyor. Biz şimdi Allah'a iman, ahirete iman, peygamberlere iman mevzularını böyle işliyoruz peş peşe. En son dedi ki ben dedi en küçük bir tereddüt edecek bir noktayı bulduğum zaman inkar ederim, onu söyleyeyim dedi. Ben de dedim ki yaptığın doğru mu yanlış mı? Neden doğru olmasın ki dedi. Ya her şeye cevap verecek ya da inkar ederim. Dedim ki bak üstadımız diyor ki binler bürhanın mıhlarıyla arş-ı alaya çakılan bir pırlantayı diyor. Şimdi dedim ki şu tabakayı tavana böyle onluk çelik dübellerle yüz tane dübel attılar, çaktılar. Normalde bir tek dübel bile bunu tutardı tavanda. Ama yüz tane attılar. Adam bir tanesi tavandan bir tane dübeli söküp işte görüyor musunuz bak ben bunu söktüm. Öyleyse yere indirdim ben bunu. Bunu indirmişimdir. Artık o gökyüzünde değil. Artık o tavanda sabit durmuyor diye iddia etse ne dersin? Ya daha doksan dokuz tane var. Bir taneyi sökmekle ne olmaz? doksan dokuzunu söksen bir tanesi kalsa yine tek başına onu orada tutmaya kadir. Tek bir delil inanmaya yeterken yüzlerce delilin bir tanesini sen anlayamadığından dolayı inkar ederek bu mevzuyu nefyedemezsin. Bu mevzuyu çürütmüş sayılmazsın. Kusura bakma.
Durdu, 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 durdu. Hiç böyle düşünmedim ben dedi ya. Ben dedi herhangi bir meselede halledemediğim bir şüphe olunca tamam inkar edecek bir delik buldum. Senin derdin inkar, iman mevzu değil. Sen dedim Allahsız bir hayata alışmışsın. Nefsin ne istese yapacak bir hayata alışmışsın. Akıl sana Allah'ın varlığıyla alakalı deliller getirdiği zaman nefis diyor ki bu delilleri karart. Ne yap yap bunları karart, yoksa Allah'ın varlığıyla beraber ben bu hayatı yaşayamam diyor. Sen de o yüzden dedim bulduğun en küçük bir delikten girmeye çalışıyorsun deyince ah dedi abi tam da buyum ben dedi. <laughs> Tam da buyum. Nereden bildin dedi. <laughs> Dedim bak bunu ben bilmedim. Burada yazıyor. Kitapta yazıyor. Neden akil filozoflar, bu kadar akıllı filozoflar, bilim adamları, dev kafalar, zihniyetler, dahi insanlar neden bilmiyorlar mı onlar? Bir iğne ustasız olmaz, bir harf katipsiz olmaz, bir köy muhtarsız olmaz. Bunu düşünemiyorlar mı? Neden inkara gitmişler? Üstad Hazretleri cevaben diyor ki, hayır onlar biliyorlar. Fakat diyor küfür onların nefislerine yapışmış bırakmıyor diyor. Yani nefisleri Allahsız bir hayata alışmış. Akıl ne kadar Allah'ın delillerini toplayıp getirirse getirsin, nefis zorbalıkla, despotlukla aklı zorluyor. Diyor ki ne yap yap delilleri karart. Hiçbir şey yapamazsan gözlerini kapat. Ben görmüyorum o halde yoktur de, inkara git. Çünkü en başta niyet önemli. Niye? Çünkü Tabiat Risalesi'nde çok enteresan bir ifade var. Diyor ki inkar-ı uluhiyet fikriyle o saraya giren ikinci adam. Yani adam daha saraya girerken hangi niyetle giriyor? Niyet ettim Allah rızası için inkar etme. <laughs> Adam daha baştan niyetine inkar etmek niyetiyle giriyor. Ve delilleri karartmaktan başka bir şey yapmıyor. Ve kafasında çözemediği, halledemediği, içinden çıkamadığı bazı mevzuları bulduğu zaman ona kat'i bir delil gibi yapışıyor. Hah diyor, İslamiyet'in bir zayıf noktasını buldum. Hadi bunu açıklasınlar. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında çok böyle aşağı iftiralar, ondan sonra zanlar, şunlar bunlar, işte şu hadiste böyle geçiyor, şurada böyle, böyle geçiyor falan. Neyse ya ben dedi aslında peygambere düşmanlık etmek istemiyorum ama ortada bunlar var, ne yapacağız falan. Böyle masumane peygamber sevgisi var. Ben dedim ki bu isnat ettiğin şeyleri bana dedim yakıştırabilir misin? Olur mu abi dedi ya sen tertemiz insansın. Neden tertemiz insanım ben dedim. Ya dedi sen dedi bu ahlakı anlatıyorsun. Benim anlattığım ve benim gibi milyonlarca insanın anlattığı bütün ahlak kurallarını ilk defa anlatan o. O güneşten nebean etmiş. Bütün ahlak kurallarını anlatıp da dünyadaki bütün dev zihinlerin, Bismarck'ların, mister Carley'lerin, şunların bunların Müslüman olmadıkları halde onun ahlakını itiraf edip teslim oldukları bir şahsiyete yakıştırmaya hiç utanmıyor mu dedim ya. Ya abi aslında ben de yakıştıramıyorum ama şimdi enteresan bir şey. Şeytan onu Öyle bir yakalamış ki aslında hep ne var? Şu da olabilir, bu da olabilir, şu da olabilir, bu da olabilir. Neden olmasın? Sonra o olabilirlerin hiçbir delil ifade etmediğini. Üstad Hazretleri bunu iddia ederken diyor ki mantıkta bir kural var. Herhangi bir delilden, ispattan neş'et etmeyen bir iddianın yakini fikri, yakini kalbi sarsacak hiçbir hükmü yoktur diyor. Mesela diyor bu dakikada Karadeniz'in pekmez olma ihtimali var mı? Var. Olamaz mı? Olabilir. Dünyadaki bütün pekmezleri doldursan Karadeniz'i doldurur. Acaba deyip de Karadeniz'in su olduğundan şüpheye düşebilir miyiz? Ya düşeriz ama binde bir, milyonda bir. Büyük ihtimal yine sudur diyor. Şimdi Karadeniz'in pekmez olduğunu iki kere iki dört eder gibi ispat etmedikçe senin onun su olduğuna dair yakinini, imanını, itikadını asla sarsamaz. Ya tamam da biz de diyor Karadeniz'in su olduğunu ispat etmemiz gerekiyor. Hayır. Bizim öyle bir derdimiz yok. Bizim öyle bir gerekçemiz de yok. Öyle bir ihtiyacımız da. Niye? Çünkü Karadeniz su. Onlar su olmadığını iddia ediyorlar. Zaten Karadeniz su. Biz su olduğunu ispat etmemize gerek yok. Onlar iddialarını ispat etmediği müddetçe bizim hiçbir itikadımıza tereddüt düşürmez. Efendimiz Aleyhisselam hakkında da böyledir, Kur'an hakkında da böyledir. Bu kuralları, bu mevzuları böyle aklına yerleştirince bu çocuk iki tane üniversite okumuş. Enteresan, kafada müthiş çalışıyor. Fakat şeytan hep buradan baktırdığı için yani onun sorduğu sorulara cevap vermenize gerek yok. Sadece bakış açısının yanlış olduğunu ona anlattığınız zaman bütün soruları ortada kalıyor. Ben bu soruları sormaktan vazgeçtim dedi. Şimdi hakikaten yani elimizde böyle bir hakikat var. En çok sorduğu soru da, üzerinde durduğu soru da siz madem Allah'a güveniyorsunuz, Allah'ınız çok güçlü, öyleyse Gazze'ye müdahale etse ya, bunu soruyor. Siz diyor göreve çağırıyorsunuz Allah'ı. Ya Rabbi yardım et şunlara. Hadi diyor müdahale etsin diyor. Haşa böyle yani Allah diyor eğer varsa, müdahale etmiyorsa o halde adil değildir, şefkatli değildir. Böyle bir Allah'a da gerek yok diyor haşa. Eğer diyor müdahale etmiyor, herhangi bir şey ortada yok, çağırdığınız halde gelmiyorsa belki de yoktur diyor. Şimdi çoğu insanların kafasını kurcalayan bir mevzu bu. Adam geçen ehli iman ya, bir de böyle dindar bir adam. Hocam bu iş duayla olmaz. Biz tutturmuşuz dua dua. Adamlar bombayla her tarafı perişan ediyor. Biz de tutturmuşuz dua. Bu iş duayla olmaz. Ne kadar korkunç bir şey ya. Doğrudan doğruya itikadı zedeleyen, halbuki kainatta her şey duayla. Tamam o da olsun, fiili dua olsun, ondan sonra ama hepsi dua. Dua manasını insan inkar ettiği zaman irade-i ilahiyeyi ve her şeyin bizzat onun tasarrufunda olduğunu inkar etmiş oluyor. Çünkü üstadımız diyor ki dua halis bir imanın neticesidir. Efendimiz Aleyhisselam'ın her adımında dua var mı? Elbisesini çıkarırken dua, ayakkabısını giyerken dua, Affedersiniz, tuvalete girerken dua, çıkarken, her anında niye dua var? Çünkü her halini Cenab-ı Hak'tan bildiği için her halini ondan istiyor. Biz ise hallederiz. Ne zaman? Abi diyor, iş Allah'a kaldı be. Ne demek bu ya? Aslında şirk dolu bir ifade bu. İş Allah'a kaldı diye bir ifade Müslümanın diline yakışır mı? Bütün işlerimiz her an zaten Allah'ın elindeydi. Ve biz her an her şeyimizi Allah'tan istememiz lazımdı. Fakat Cenab-ı Hakk'ın bize bazı noktalarda böyle sebep olarak gücümüzü, kuvvetimizi, servetimizi istihdam etmesinden ne zannettik biz? Kendimiz yapıyoruz zannettik. Hallederiz, problem yok oldu. Halbuki inşallah Cenab-ı Hak nasip ederse, izin verirse, ikram ederse bu manalar alemimizden sıyrılıp gitti. Onun yerini ne aldı? Enaniyet aldı, gurur aldı, kibir aldı, Allah muhafaza. Şimdi bununla alakalı şurada çok güzel bir bölüm var, onu okuyacağım. Kısa fakat manası çok kıymetli. Diyor ki, cemili mutlak ve rahimi mutlak ve hayrı mutlak olan zat-ı gani alel ıtlak. Nasıl oluyor ki biçare cüz'i fertleri ve şahısları musibete, şerre, çirkinliğe müptela ediyor? Yani bu garibanların yardımına koşamaz mı? Müdahale etse olmaz mı? Şu savaşı durdursa, zalimlerin cezasını şöyle ibret-i alem herkesin gözünün önünde verse. Neden? Haşa rahmeti bizim rahmetimizden daha mı geri ki biz merhamet ettiğimiz bu insanlara o merhamet etmiyor diyor. Veya haşa gücü yetmiyor mu? Çok insanların kafasını kurcalayan bir mevzu. Şimdi benim de ona ya bu bir imtihan diye cevap vereceğimi bekliyor. Diyor sen cevap vermeden ben senin cevabını çürüteyim diyor. İmtihan diyeceksin değil mi diyor. Bu çocukların ne imtihanı var diyor. Bu kundaktaki bebeklere hangi imtihan diyor. Onların ne imtihanı var diyor. Bana böyle bir geçiştirme cevap verme diyor. Şimdi imtihan mevzu aslında nedir? Kainatın varlık sebebidir ya. İmtihanın devamı neye bağlı? İmtihanın kurallarının korunmasına bağlı. Şimdi öğretmen imtihan yaptı. Fakat öğrencilere acıdı. Dedi ki hadi ben siz şıkları, ben doğru şıkları vereyim dese. Öbür imtihanda da öyle yaptı. Diğer imtihanda da böyle yaptı. Acıdı, şefkat etti, merhamet etti. Ne oldu? İmtihanın kurallarını zayi etti. Dolayısıyla imtihanı ortadan kaldırdı. İmtihanın ortadan kalkması mücadelenin, müsabakanın ortadan kalkmasına vesiledir ki mücadele, müsabaka, çalışmak ortadan kalkınca istidatlar inkişaf etmez. İstidatlar inkişaf etmediği zaman da hani ot geldi sap gitti derler ya, dünyaya insan olmak için gelen insan, insan olamadan çeker gider. Rakip çıkmazsa şampiyon olunur mu? Rakip yok. Dolayısıyla rakip olmayınca sen rakibi alt etmek için çalışacak mısın?
Çalışma da olmaz. O halde adam ne yapmaz? Ringe rakip çıkmadığı için mücadele yok, müsabaka yok. O yüzden gayret yok, çalışma yok. Dolayısıyla istidatların inkişafı yok. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın kainattan beklediği neticenin yerine gelmesi beşerin istidatlarının inkişafına bağlıdır. Cenab-ı Hakk'ın kainattan beklediği netice neydi? Kendini tanıttırmak, bildirmekti. Fakat beşer bütün kainatta Rabbimiz kendini tanıttırıp bildirirken beşer bu kainat kitabına muhatap olabilecek Esma-i İlahiye adedince istidatlarını inkişaf ettiremediğinden muhatapsız bir kitap olarak kainat gelip geçecekti. Ama beşerin istidatları inkişaf edip de kainat kitabını okuyup da Rabbini tanıyabilecek seviyeye gelmesi muradı ilahiydi. Yani bazı fabrikalar var, vasıfsız işçi alıyorlar. Diyor ki ben diyor kendi işçimi kendim yetiştiririm. Vasıfsız, hiç, hiçbir şey bilmiyorsan girebilirsin. Ama diyor ki ben altı ay eğitim vereceğim, altı ay eğitimin sonunda imtihan edeceğim diyor. Şimdi o altı ay eğitimin sonunda imtihan ediyor. İmtihanı geçenleri kadroya alıyor. Geçemeyenlere maaşına zam, işine son. Kadroya aldıklarına daimi vazife veriyor. Şimdi şu dünya aynı o altı aylık sürece benziyor. Çünkü Cenab-ı Hak ebedi olarak muhatap alacağı insanları kadroya almak için istidatlarını inkişaf ettirip de bu imtihanı hakkıyla geçebilenleri seçmek istiyor. Onlar ne olacak? Daimi cennetlerde ebedi cemali ilahinin hayretkarı ve habibi olacaklar. Cenab-ı Hakk'ın binbir ismine inkişaf etmiş istidatlarıyla muhatap olacaklar. Öyleyse bu dünya ahiretin fidanlık bir bahçesiydi değil mi? Fidanlık bahçelerde tohumlar dökülür, filizlenenler tarlaya göçürülür, filizlenemeyenler toprağa karışır gider. Onlar nereye? Kadrolu, daimi vazifeye, daimi olarak meyve vermek üzere tarlaya göçerler. Aynı onun gibi istidatların inkişafını irade etti diyor Cenab-ı Hak. Onun için imtihana meydan bir dünya yarattı. Zıtları birbiri içine karıştırdı. Doğru, yanlış, nur, değil mi? Karanlık, ziya, zulmet, bak hepsini birbirine karıştırdı. Ta ki bizi ne yapacak? Rekabete, mücadeleye, müsabakaya sevk edip bizim ruhumuza ektiği tohumların inkişafını irade etti. Ve bu yolla bizim insan olmamızı bekledi.
Şimdi öyleyse imtihan mutlaka olmalı. İmtihanı kaldırmak, kainatın varlığını gerektiren bütün sebepleri inkar etmek, yok etmek demektir. Öyleyse kainatın olmazsa olmazı nedir? Cenab-ı Hakk'ın kainatı yaratmaktaki gayesinin yerine gelmesi için mutlaka imtihanın olması gerekiyor. Şimdi sınavın ortasında öğretmenin öğrencilere yardım etmesi imtihanı bozar mı? İmtihanın bozulması sınavı, okulu, müesseseyi, milli eğitimi tamamını ortadan kaldırır. Dün şimdi genç kardeşimiz diyor ki zaten ben diyor imtihana karşıyım diyor. Dedim ki bak ilkokula başladık, hiç imtihan yok. Okuma yazma bilen de bilmeyen de ikiye geçti. Bilen de bilmeyen de ortaokula geçti. Bilen de bilmeyen de liseye geçti. Bilen de bilmeyen de hiç imtihan yok. Üniversiteye geçti. Bilen de bilmeyen de profesöre muhatap oldu. Şimdi profesörün karşısında okuma yazma bilmeyen bir yığın insan. Bunların hepsi üniversiteli oldu mu? Hayır. Üniversite ilkokul oldu. Ne olmuş oldu dolayısıyla? Bütün ilkokuldan üniversiteye kadar ki bütün müesseseler, bütün öğretmenler, bütün masraflar tamamı çöp. Niye? Çünkü bütün bu eğitim kurumlarının tamamı istidatların inkişafı içindi. Öyleyse imtihansız eğitim kurumlarının tamamı çöp. Öyleyse bak kainatta da insanın istidatlarını inkişaf ettirip de hakiki insan olarak Cenab-ı Hakk'a ebedi muhatap etmek gibi bir gaye için yaratıldıysa bu kainat, öyleyse imtihan olmazsa olmaz. Bu imtihan olacak. Sonra dedi ki bana, ama dedi ben kendi irademle girdiğim imtihan için çalışırım dedi. Ben bu imtihanı kabul etmedim ki dedi. Ne dersiniz? Ben kabul etmedim diyor böyle bir imtihana girmeyi. Bana sormadı. Dedim ki birincisi sana sorması için önce sen olman lazım. Sen yoktun zaten. Senin kabul edip etmemen mevzu bahis olamaz. Çünkü sen zaten yoktun. Bir. İkincisi, Malikül mülki yetasarrafu fi mülkihi keyfe yeşâ. Mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Hiç kimseye hesap vermek zorunda değil. Ben şu bardağı yapmadan önce bardağı mı sorayım seni yapayım mı yapmayayım mı diye. O yüzden seni yapar, yaratır, hiç de sana sormaz. Üçüncüsü, eğer sana sorsaydı belki ben dedi dünyaya gelmek istemeyecektim dedi. Samimi misin dedim. Ya dedi neden olmasın ki? Bak dedim buraya gelmek istemeyen adam kapıyı gösterdiğimizde gitmek ister. Seni dedim dünyadan gönderelim. Öldürelim seni, ölmek istemiyorum dedi. Ya dedim hem gelmek istemiyordun hem de gitmek istemiyordun. Bu nasıl iş? Bak sen dedim gelmek istiyordun, bu hayatı sevdin, yaşamak istiyorsun. Senin bütün bunları isteyeceğini bilip seni bunları isteyecek fıtratta yaratıp da seni dünyaya gönderen seni senden daha iyi biliyor. Kimseyi kandıramaz.
Öyle deyince durdu. Hani öyle ya, madem yaşamak istemiyordun, bu hayata gelmek istemiyordun, bu imtihana girmek istemiyordun, o halde gönderelim seni, git. Hayatı sevmiyorsan terk et git. Bu hayat ne kadar acı, ne kadar meşakkatli, ne kadar çileli olursa olsun adam ölmek istemiyor ya. Hastanede her tarafı hortumlarla bağlı. Çek şu hortumları gidelim, yok. Evlat diyor biraz daha. Ya bu halde yaşamanın ne anlamı var? Yok. İlla yaşamak istiyor insan. Fıtratta var bu ya. Kimi kandırıyorsun sen? İnsan demek ki fıtraten aslında nedir? Varlığa aşık. Var olmaya aşık. Hatta hatta insanlığa aşık. Ne kadar çileli, meşakkatli, sıkıntılı da olsa yaşamak istiyor ya. Bu halde de devam ederiz diyor. Ölümden değil mi asla hoşlanmıyor. Cemil-i mutlak, rahim-i mutlak, hayrı mutlak olan zat-ı gani-i alel-itlak nasıl oluyor ki biçare cüz'i fertleri ve şahısları musibete, şerre, çirkinliğe müptela ediyor? El cevap, ne kadar iyilik ve güzellik ve nimet varsa doğrudan doğruya o cemil ve rahim-i mutlakın hazine-i rahmetinden ve ihsanat-ı hususiyesinden gelir. Ve musibetler ve şerler ise, bakın şu cümle, saltanat-ı rububiyetin adetullah namı altında külli iradelerin mümessilleri olan umumi ve külli kanunların çok neticelerinden, tek tük cüz'i neticeleri olmasından, o kanunlar cereyanlarının cüz'i muktezaları olduklarından bir proje var. Bu projeyi uygularsak Türkiye'ye diyelim ki milyar dolarlar kazandıracak. Fakat bu projenin belli bir alanda işte bir milyon dolar zararı var. Şimdi hayrı kesir için ne yapılır? Şerri kalil, büyük hayırlar için, külli hayırlar için cüz'i şerler kabul edilir. Şimdi bu projenin uygulanması hani külli kanunlar. Bu külli kanunların neyi var? Tazyikatı var. Mesela Cenab-ı Hakk'ın külli kanunlarından bir tanesi deprem. Zalimlerin, hainlerin, şükürsüzlüklerin tokadını Cenab-ı Hak vururken arada masumlar da ölüyor mu? Kundaktaki bebekler de ölüyor mu? Onların ne suçu var? Bir suçu olduğundan dolayı ölmüyor. Fakat o kanunun uygulanması esnasında onlar da o kanunun cüz'i muktazileriymiş. Yani Cenab-ı Hak depremi getirdiği zaman sadece zalimlerin binaları yıkılsa, sadece isyankarların, günahkarların başları belaya girse, masumlara, müminlere, itaatlilere hiçbir şey olmasa, o zaman ne olur?
İmtihan ortadan kalkar. Şimdi masumların başına gelen musibetleri terazinin bir kefesine koyun. İmtihanın ortadan kalkmasını diğer kefesine koyun. İmtihanın ortadan kalkması komple her şeyi birden toptan israfa sürükler. Ama bu masumların hakkı ne olacak? Şimdi bizim bir ara bir abimiz dükkan açmıştı. Dükkan açtım diyor. Hemen bir yıllık sermayeyi hazırladım. Dedim ki bir yıl iş olmasa kapatmayacağım. Bir yıl boyunca bu dükkan açık duracak. Zarar da etsem telafi edeceğim diye böyle niyet etmişti. Sonra belediye bunun dükkanın tam önünden kanalizasyon boruları değiştireceğiz diye bir kuyu kazdı. Tam bir yıl adamın dükkanına kimse giremedi. Dedi ki ya şu işe bak kardeşim dedi ya. Ne yapacağız? Sen zaten dedim ama bir yıl zarar etmeyi göze almıştın. Bu adamlar da dedim hani odun değil ya, senin dükkana müşterinin giremediğini görüyorlar. Hiç vicdanı olmasa bu adam, hiç merhameti olmasa yine dedim bunu telafi eder. Yapma dedi ya, yapar mı? Vallahi dedim normalde yapması lazım. Şimdi diğer civar dükkanların karları üzerinden hesap yapmışlar. Bunun dükkana bir yıllık kar vermişler. Bunu daha <laughs> yeni açmış, bir şey yok. Diyor ki ya benim diyor dükkan belki diyor on yılda bu parayı kazanamazdı. Getirip diyor dediler ki belediye demiş ki senin dükkana bu kadar bir zarar verdik. Diğer rayiç bedel üzerinden şu kadar hesabına para yattı. Git çek. Ya diyor dedim ki şu kuyuyu hiç kapatmasınlar <laughs> dedim diyor. Ne iyi oldu bu ya. Tam da böyle dükkanı yeni açmışken, parasız, pulsuz kalmışken tam böyle ilaç oldu bize diye benim kazanamayacağım parayı bana verdiler diyor. Sonra aklıma geldi. Dedim ki Allah Allah bak şimdi orada bir külli kanun var değil mi? Şimdi o adamın dükkanının müşterisi kesilmesin diye belediye o kuyuyu kazmaktan ve kanalizasyonları değiştirmekten vazgeçse ne olur? Kanalizasyonlar tıkanır, bütün mahalle pislik içinde kalır. Bütün dükkanlar tamamı birden iflas eder mi? Bir dükkan zarar etmesin diye ne oldu? Bir şer-i cüz'i gelmemek için külli bir hayrın iptalinden dolayı külli bir şer geldi. Şimdi ama orada bir şer-i cüz'iye sabretti. E bu adamlar da odun değil ya. Hesapladılar. Buna kazanamayacağı kadar para verdiler. Şimdi bak aynı mevzu Gazze'de geçerli. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bir kanunu var. İmtihanın sonuna kadar zalim zulmünde, mazlum zilletinde gidecek. Cenab-ı Hak zalime ne yapmayacak? Açıktan mucizevari bir tokat vurup da yerle bir etse imtihan ortadan kalkar. Birincisi imtihan ortadan kalkmasın diye. İkincisi onların İslamiyet namına izzetli duruşları tüm dünyaya İslam'ı samimi ve halisane ilan edişinden milyonlarca insanın Müslüman olmasına vesile olsun diye. Üçüncüsü bütün müminlerin tamamını bir imtihana çekti Cenab-ı Hak. Biz hep Gazze'lileri imtihanda zannediyorduk ya, asıl imtihanda olan bizmişiz. Çünkü onların kaybetme ihtimali bizim kaybetme ihtimalimizden milyon kat daha az. Niye?
Çünkü biz sonsuzu kaybetmenin imtihanını veriyoruz. Bütün dünyanın gözü önünde, bütün Müslümanların gözü önünde Cenab-ı Hak dedi ki şu iki milyar Müslümanın gözü önünde şu bir avuç Müslümanı bir ezdireyim bakalım imanları ne kadarmış. Acaba dünyamızın başına bir zarar gelir korkusuyla kardeşlerini terk edecekler mi diye bizi imtihan etti. Biz onları imtihanda zannediyorduk. Tam tersi. Onların kaybetme ihtimali yok. Kazansalar, kaybetseler, ölseler, yitseler ne olursa olsa hep, hep kazandılar. Hepsi şehit. Ama bizim kaybetme ihtimalimiz çok yüksek bu gidişle. Çünkü koca alem İslam sus pus bekliyoruz. Aman işim bozulmasın, aman düzenim bozulmasın, aman dünyama zarar gelmesin. Allah da onlara yardım etsin. Allah diyor ki hadi diyor siz yardım edin müminler. Biz de diyor ki ya Rabbi sen yardım et. O diyor siz yardım edin. <laughs> Biz diyor sen yardım et. Cenab-ı Hak yardım edecek de seni kullanmak istiyor yardım etmek için. Ama bir bakıyoruz öbür taraftan İtalya'dan şuradan buradan falan adamlar neredeyse ordu kurup İsrail'in üstüne yürüyecekler ya. Cenab-ı Hak müminlerden bir şey çıkmadığını görünce mazlumun imdadına kafirleri gönderecek neredeyse bak. Çok garip. Yani değişik bir imtihan var ortada. Biz hep böyle kazanmış taraf olarak görüyoruz kendimizi. Halbuki tam tersi en ağır imtihanda olan biziz. Şimdi bütün bu sebeplerden dolayı külli bir kanun var. Çok büyük neticeler var. Bunun içinde ne var? O esnada orada şehit olan mazlumlar var. Onların hani dükkanın önünü kazılan adama belediye kat kat para vermişti ya. Onların dünyalık kaybettiklerine karşılık Cenab-ı Hakk'ın onlara vaat ettiği ne kadar? Sonsuz ebedi cennet ya. Hepimizin arzuladığı şehitliği Allah onlara nasip etmedi mi? Hepimiz istemiyor muyuz şehitliği? Sorgusuz sualsiz böyle elimizi kolumuzu sallayarak cennete girelim. Cenab-ı Hak onlara nasip, piyango onlara vurdu. Hepimiz diyorduk ki biz dünyaya İslam'ın hakikatini ilan edeceğiz diyorduk. Onlar lisanı haliyle, dimdik duruşuyla, izzetiyle, o İslam topraklarını terk etme işleriyle ne yaptılar? Tüm dünyaya İslam'ın hak ve hakikat olduğunu ilan ettiler mi? Cenab-ı Hak onları istihdam etti. Şimdi öyleyse böyle külli neticeler için bu çok büyük neticelerin yanında Gazze'deki elli altmış bin insanın hayatının zayi olması, o çocukların cesetlerinin parçalanması hadisesi bile bunun yanında nedir? Getirdiklerinin yanında götürdükleri nazara bile alınmayacak kadar küçük. Neden? Şimdi milyonlarca insanın Müslüman olmasına vesile oldular. Milyonlarca insanın ebedi hayatlarının kurtuluşuna karşılık burada elli altmış bin insanın elli altmış senelik hayatlarını alıp onlara ebedi bir saltanatı bahşeden bir hadise var ortada. Cenab-ı Hak canibinden olaya bakarsak mevzu bu. Bu şu değildir ki ya onlar nasılsa şehit oluyorlar, olsunlar ve Ne güzel şehit oluyorlar deyip de bu bizi mesuliyetten kurtarmaz. Onların canları, malları, namusları payimal olurken Allah onların hepsinin hesabının bedelini bize sorar. Onlar kazanırlar, biz ise kaybederiz. Bu nokta demek ki biz zahiren şer gibi gördüğümüz o hadiseler hakikatta neymiş? Külli kanunların tazyikatı altında inleyen cüz'i fertlermiş onlar. Onları da Cenab-ı Hak ne yapmıyor? İhmal etmiyor. Onların zayi olan hukuklarını sonsuz ebedi olarak onlara ahirette sonsuz teslim edecek. O kanunlar cereyanlarının cüz'i muktezaları olduğundan elbette külli maslahatlara medar olan o kanunları muhafaza ve riayet etmek için o şerli cüz'i neticeleri dahi halk eder. Fakat o cüz'i ve elim neticelere karşı imdadat-ı hususiye-i hassay rahmaniye ve ihsanat-ı hususiye-i Rabbaniye ile musibete düşen efradın feryatlarına, beliyelere giriftar olan eşhasın istigaselerine yetişir ve faili muhtar olduğunu ve her bir şeyin, her bir işi onun meşiyetine bağlı bulunduğunu ve umum kanunları dahi daima irade ve ihtiyarına tabi bulunmalarını, şu cümleye dikkat, ve o kanunların tazyikinden feryat eden fertleri bir Rabb-ı Rahim dinlediğini ve imdatlarına ihsanatıyla yetiştiğini göstermekle Esma-i Hüsna'nın kayıtsız ve hadsiz cilvelerine hadsiz ve kayıtsız bir meydan açmak için o külli adetullah düsturlarının ve o umumi kanunların şuzuzatıyla ve hem şerli cüz'i neticeleriyle hususi ihsanat ve hususi teveddüdat, yani sevdirmekle hususi tecelliyat kapılarını açmıştır. Yani o büyük projelerin küçük şerlerinden zarar görenleri de haşa Cenab-ı Hak unutmaz. Onların kaybettiklerine karşılık kat kat fazlasını onlara ikram eder. Yine rahim-i mutlak olduğunu, zatı gani-i alel-ıtlak olduğunu onlara ispat eder ve bizzat gösterir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.